Güzel, bravo Kemal. Istakozlar?
Halledeceğim, hiç meraklanma abi. Ne o, hesap mı kesiyorsun abi?
Yok canım, al sen.
Peki, sağ ol.
Istakoz ve karides isterim.
Tamam abi.
Ha, bir dakika Kemal.
Buyur, emret.
Ali ile paylaşın şu elliliği.
Tamam abicim, sağ ol.
Gel yavrum.
Geldim yavrum.
Gel canikom.
Sensin benim canım.
Geçen seneki kaldığımız yerden başlıyoruz değil mi?
Başlayalım. Allah vücudun güzelliğine bakın. Şuraya bakın, Sophia Loren halt etsin.
Hadi canikom. Ah!
Bana ateş bastı, suya girelim.
Hadi girelim canım.
Girelim canım, Allah bana bir şeyler oluyor.
Aradığımız milyonluk enayiler sırada. Sakın çaktırmayın kızlar, havanızı atın. Hadi bakayım, gösterin kendinizi.
Oh. Hadi doldur.
Moruklara bakın kızlar, kalça kıvırır. Şişkoya bak, şişkoya.
Hadi bakalım denize.
Hadi bakalım, hadi. Ah!
Sen denize, ben geri viteste geri geri. Ay! Bu ne? Şunlara bak. Lokman Hekim'in ye dedi. Yeme de yanında yat. Bunlar 9 kişi oldu ya. Olsun. Ben 9'una da yeterim. Yeterim, yeterim ama... Ah, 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 ah. Bir zengin olsam. Tralalalala.
Ay! Ay! Hey! Seni çapkın seni! Ne? Ha! Ha! Ne oldu yavrum? Ne oldu?
Elini kiri oldu.
Ali! Gıcık Ali gel!
Ne o? Cacık Kemal!
Akşama bir yarımlığımız var, hazır ol.
Oo, biz her zaman hazırız oğlum!
Ah yavrum!
İmdat, boğuluyorum! Buraya değirmen taşı gibi.
Affedersin, bir şey soracağım.
Emret güzelim.
Can kurtaran sen misin?
Hayır, ben itfaiyeyim. Bir şey mi söyleyeceksin? Ben orada canımı kurtarmakla meşgulüm.
Ben de seni judo hocası sanmıştım.
O, tam üstüne bastın, bende her şey var. Hay, işte bu bir. Gelelim kerataya, yani karate. Hay, buna da judo derler. Oh, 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 oh. Ahmet gitti.
Ay Allah!
Ah, oh. Tarzan'ın anası geliyor. Kaşanın anası ağlamaz demişler. Hemen tüymem lazım. Aa, hemen bir fren. Oh, o ne? Birdenbire matador olmam lazım. La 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 la. Oley! Oley! Hey, oley!
Hey, gelir misin? Evet evet, sana sesleniyorum. Ne kadar dalgınsınız böyle?
Buyurun, bir şey mi emrettiniz?
Soğuk gazoz varsa iki tane getirir misin?
Emredersiniz. Başka?
Yok.
Yakışıklıyı görmek için gazoz söylemene lüzum yoktu.
Milyoner Hale böyle davranır tatlım. İşine gelirse.
Sen bilirsin.
Buyurun efendim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Müsaadenizle.
Bir dakika. Seninle takışacağımıza bir barış antlaşması imzalayalım.
Barış antlaşması mı?
<laughs> Buraya çok zenginler gelir mi? Mesela bizim gibi.
Sizin gibilere ender rastlanır.
Doğrusu hoşlandım senden. Doğru sözlü.
Biraz da açık gözlü.
Evet evet. Doğru sözlü, açık gözlü birine benziyorsun.
Teşekkür ederim hanımefendi.
Aa, resmiyeti bırakabilirsin. Patronundan falan da çekinme. İsmim Hale. Daha doğrusu Milyonerler Partisi'nde.
At bakalım atabildiğin kadar. Yer nasıl olsa müsait.
Ha, ne diyordum? İstanbul milyonerleri bana güzel Helen derler. Aa, bak! Delişmen görüntülü Mine. Kendisi kereste tüccarının biricik kızıdır.
<laughs>
Diğeri de Kleopatra Gülşen'dir. Ailesi yün ticareti yapar.
Yani yün alır pamuk satar.
<laughs>
Hay Allah! Bakın konuşmaya daldık, müşteriyi unuttum oradaki. Ben müsaadenizi rica edeyim.
Tabii, benim yüzümden patronundan laf işitmeni istemem.
Anlayışınıza mersi boku.
Ne o, fazla daldın. Midye mi çıkartıyorsun? En akıllımız gönlünü bir müstahdeme kaptırıyor galiba. Ha?
İsmi Haldun. Hem de kibar.
Ama meteliksiz. Naber?
Olsun.